Değerli takipçilerim, herkese merhaba. Bugün Çengelköy'deyim. Çikolata Kahve adında bir mekandayım. Şöyle birazdan içeriği göstereyim ama dışarısı da bu kadar gerçekten otantik gözüküyor. Karşıda köprüyü görüyorsunuz, İstanbul Boğazı'nı. Harika bir mekan gerçekten. Şöyle tekrar göstereyim size. Neden özellikle bu videoyu sizlerle paylaşıyorum? Hoppa, gördüğünüz gibi işte bir akademisyenin olmazsa olmazı gazete arşivi. Şimdi tek tek bunları size göstermek istiyorum. İsterseniz öncelikle Türkçe basından başlayalım. Ulus Gazetesi'nin 1950 ve 52 yılları arasındaki önemli baskılarını aldım. 10 liraya aldım Beyazıt'tan sevgili arkadaşlar. Şöyle tek tek hepsini göstereyim. Belki ilgi çeken başlıklar olur sizler için. Şöyle koyayım. Çok nadide eserler bunlar. Çoğu jelatinde olduğu için şimdi size göstermek istedim. Şöyle hızlıca sevgili arkadaşlar. Bunları aldık. Yani bunlar gerçekten bizler için, akademisyenler için önemli biliyorsunuz. Bakın Eisenhower'la ilgili istifasını açıkladığı ile ilgili haber var değerli arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Ve çeşitli makaleler. Mesela şurada Hüseyin Cahit Yalçın çok önemli biliyorsunuz bizim için. Türk bürokrasi ve diplomasi tarihinde önemli bir isim. Onun da Ulus Gazetesi'nde yayınlanan makaleleri var. Daily News, Turkish Daily News'i görüyorsunuz. Hemen bakalım kaç yılıymış. 1977 yılı benim için önemli. İsrail-Filistin çatışmasında ve Arap-İsrail uyuşmazlığındaki önemli tarihlerden biri. O yüzden özellikle bunu almak istedim. Bu da ayrı zamanda 10 lira. Yalnız şu, bunları değerli arkadaşlar Beyazıt'tan aldım, 10 liraya demiştim. Bunlar 10 lira, bunlar da 10 lira ama hemen şu girişte bu mekana yakın bir sahafçı amca var. Oradan tesadüf eseri buldum. Bu şeyi, yani Çengelköy'deki sahafçıdan aldım bunu sevgili arkadaşlar. Bu kafenin hemen ara sokağında. Devam edelim isterseniz. Suriye ve Filistin Kurtuluş Örgütü ile ilgili bakın haber var. Hemen bakalım. 78 mi? Ya pardon, 77. Evet, zaten bunu az önce göstermiştim. Bu da 78 olması lazım. Hepsini ben tarihe dizmiştim. Görüyorsunuz. Ecevit Finlandiya'daymış. Bakın. <laughs> Şu anda İsveç ve Finlandiya'yı çok sıkça tartışıyoruz. Bakın bu da tesadüf eseri. 1978'den günümüze ulaşan Amerikan Başkanı Carter'la ilgili haber var. Birleşik Devletler ve Çin ilişkileriyle ilgili sevgili arkadaşlar. Şöyle muazzam. Yani benim şu gazetenin bir tanesini okumam bile bir haftamı bulur. Çünkü biliyorsunuz bunlar genel olarak fikir gazeteleridir. Birazdan yine göstereceğim başka bir gazeteyi. Bu da bakar çok yıpranmış. Çok yıpranmış ama bu okumayacağım. Buna böyle çok böyle hassasiyetle davranmayacağım anlamına gelmiyor. Çok dikkat edeceğim. Bunu jelatinde saklayacağım. Bu da 1982 yılına ait arkadaşlar. Yine Turkish Daily News. Şöyle de göstereyim isterseniz. Bakın İlginç haberler olması açısından. Çünkü bunlar aynı zamanda ilgili gazetelerin internet sitelerinde biliyorsunuz dijitale de döküldü ama ben yine şöyle açıp makaleleri bilgi açılımına doyurmak istediğim için elim mutlaka kağıda değecek değerli arkadaşlar. Bir de derli toplu tüm haberler. Yani çoğunu dijitalde taramada zorluklar çekebilirsiniz. O yüzden tarihsel aralıkta gidersek araştırmalarımıza bence daha iyi olur diye düşünüyorum. 1980 yılına ait arkadaşlar. Soğuk Savaş'ın bitimine son 10 yıl kala bakın Sedat'la ve Begin'in görüşmesiyle ilgili burada haber var sevgili arkadaşlar. Şöyle şey yapalım. Bu da Fikir Gazetesi'dir. Herald Tribune. Ve İsrail'le ilgili haber olduğu için özellikle ve makaleler olduğu için bunu tercih ettim. Bu tür fikir gazetelerinde görsel azdır arkadaşlar. Bakın görsel azdır, yazı çoktur. Hani makale çoktur. Şöyle göstereyim bakın size. O yüzden bunlar önemli akademisyenler için çok değerli makaleler vardır. Bunlar bizim için inanılmaz. Nijerya ile de ilgili bir haber var. Bu ekonomi sayfası sanırım. Aa, evet, ekonomi sayfası. Mutlaka bunları inceleyeceğim. Şimdi benim Marmara Üniversitesi'nde Anadolu Hisarı'nda bir konferansım var. Konferans öncesi bunlardan birine kesinlikle başlamalıyım arkadaşlar okumaya. İşte fikir gazetelerinin temel şeyi budur arkadaşlar, niteliği bol haber, az görsel, çok makale arkadaşlar. Süper. Pekala. Heyecanla sizlere bunları göstermek istedim. 5 lira 10 liraya satılıyor. Bence kaçırmayın. İleride akademik çalışmalarınızda bunlar gerçekten çok faydalı olur diye düşünüyorum. Ben şimdi birazdan bu nezih ve nezih olduğu kadar otantik bir ortamda çikolata kahve kafede Çengelköy'de birazdan mis gibi Türk kahvemi söyleyeceğim ve sonrasında gazetelerimi okumaya devam edeceğim. Belki dışarıda otururum. Şimdi dışarıda ses olduğu için bu videomu etkiler diye ben içeriye geçtim arkadaşlar. Size sıcağı sıcağına video yüklemek için, çünkü gün içinde pek müsait olamayacağım konferansımdan ötürü. Pekala, herkese güzel bir gün diliyorum. Güzel bir aynı zamanda hafta sonu diliyorum. Yarın cumartesi bol bol okuyacağınız bir gün diliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok sevdiğimi unutmayın. Kimi zaman sanki sizi unutuyorum gibi olmasın. Akademik yoğunluğumdan ötürü bazen video yükleyemeyebilirim. O yüzden kusura bakmayın ama fırsat buldukça bu tür şeylerle de sizleri haberdar ediyorum. Görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Hoşça kalın. Bol okumalı günleriniz olsun.